Online kumar öyle böyle bir bela değil ve bu memleket ondan nasıl kurtulacak çok merak ediyorum. Şurada benim aşağıda otobüs durağı var. Belli saatlerde orada çocuklar böyle otobüs bekliyorlar. Gençler hele okul çıkışları falan filan. Arada ben oradan geçerken bakıyorum telefonlarına. Bayağı bir kısmında oyunlar görüyorum. Durup bir şey söylemiyorum. Ama bugün kumar hepimizin, hepinizin cebine girdi. Yaş sınırı kalktı. Vergi kalktı. Her şey kalktı. Ve bir sürü kendini akıllı zanneden, cin geçiren geri zekalı insan ve bunların çoğunluğu maalesef gençler kumar oynuyorlar. Ben poker oynarım, pokeri çok iyi bilirim. Yok bilmem ne oynarım. Geçen biri bana bilmem ne slot makinesini anlatıyor bir yerde falan filan. Oğlum bunların hepsinin paranızı almak için. Size şimdi çok güzel bir laf söyleyeceğim. Bunu yazın. Olur mu? Bu sizin için çok önemli bir laf.